Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni C S videosundan merhaba. Yıllar yıllar sonra C S oynuyoruz ve yeni C S'yi oynuyoruz tabii ki. Vales var, Emrecan var, Kıvanç var. Çok özür dileyerek şarkı adını sorabilir miyim?
Ayhan.
Ayhan Beniz.
<laughs> Ayhan, Ayhan.
Ayıp la.
Özür dilerim ya.
Ayıp la.
İnsan videolar önce sormaz mı?
<laughs> Harbi ayıp bu arada.
Oha.
Bu kaçıncı oyunumuz
Terbiyesizlik bu.
Oğlum.
birlikte? <laughs>
<laughs>
Bu bizim ilk denememiz.
Türkiye'nin en iyi D J'nin adını sen nasıl bilmezsin lan?
Oo lan benim ayıbım.
Long var.
Mid var.
Long iki.
Long girdi.
B'de bir bok yok.
O zaman
Ben de D J olacağım.
Long geliyor.
Mid geri döndü bu arada.
Yardımcı olalım.
Long'a dönüyor olabilir.
Mervan'a yardım.
Vales nerede çıkacaksın söyle de gelmeye kamına.
Oo, long üç, long üç.
Vales.
Oğlum önce survive yapmak lazım.
Gösterme çok. Ayhan. Ayhan geri gel. Ayhan geri gel. Evet.
Ayhan Maraz Ali gibi.
Ayhan geri gel Ayhan.
Ayhan harbiden Marazali'yi almış.
Fark var.
Ayağını yok etti.
Fark var.
Gel, be- benim yüz canım var.
Hadi be Vales be. Hah.
Helal.
Oo. Oğlum Vales'te eğim var.
Lan mermi bitti.
Long'ta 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 abi.
Bomba bende, bomba bende.
Ana iki kişilermiş lan. Bin gün önce kaç gün oldu?
Durun oğlum, sessiz lan.
İhtiyaçları yok ki.
Adam pro oğlum ne ses? yedi yüz elli gün falan oldu.
Babalar vi Babalar videonun başındayken like atın ve bu arada C S'nin yayınlarını yapacağım Twitch'te. Twitch kanalımı da bu yüzden açıklamadaki linkten takip edebilirsiniz.
Ben de bu arada başlamak istiyorum arkadaşlar.
Evet benim için de. <laughs> Evet
Bir aldım.
Mervan'ı izleyip tutarsa ben de başlayacağım.
biz
Ya bu oğlum beleş reklam yok, sansürleyeceğim senin söylediğin kısımları.
Ya ayıp ya.
Mid yedi benden bir tane.
Nonolive'da yayında olacağım bu arada.
Long boş.
Nonolive miydi? Ya ben Yunan'a yetişeceğim.
Mid iki de yedi benden.
Ya bunlar T-base bekleyen bir
Hepsi mit, hepsi mit.
Vales biri daha low.
Ben de yirmi Ekim Cuma Soho House'da çalacağım. Söylesem oluyor mu reklam?
Upper mid'e sağa geçti Vales. Low o. O, o zaman last low.
Aa nasıl yemedi lan?
Last, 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 last.
Last low. Aynen.
Ace mi attın oğlum?
Evet.
Helal be.
bir doksan Pro doksan.
Eski C S'cilerden kim kaldı? Niye hile açıyorsun oğlum videoda?
Ben mid'i aldım yine.
E, öyle şey olur. Adamlar der ki hile olsa videoda mı açarsın?
Oğlum videoda olduğumuz nereden?
Vales sana zebani dedi la adam.
Cidden mi?
O! Aynen kanka.
Yok.
Ya oğlum böyle saçmalık mı olur? İki tane vurdu, ikisi de headshot ya.
Long mu?
Long.
Arkanlı geldi abi.
Fark var seninle benim aramda. Aa!
Oy.
Ananı sikeyim burada.
Bıçak bıçak bıçak.
Kral başka silah yok mu ya?
Bıçak bıçak.
Ya bu nasıl silah mı?
No bıçak.
Siktir be.
<laughs> Ya böyle silah mı olur birader?
Bu da S S G vardı elimde. Onunla hiç anlamı yoktu.
Ben koyayım baba.
Mervan, Mervan bana bak.
Sen, sen tek başına S S çekmiş kal.
Buna ihtiyacımız var.
Ben B'ye gidiyorum.
Bu adama ihtiyaç... Lan attım yanlışlıkla. Satmam lazım. Bok gibi silah.
İki short var. Güzel at onu.
Mervan bitirdi bu işi.
Mervan sana bakacak.
Atma lan.
Yakın.
Ben o leşlerin hepsi
Ah siktir be.
Tamam, bir aşağı atladı.
benim.
Dur dur.
Biri kurdu biri aşağıda çıkıyor. Rampa çıkarken vurursun çok rahat şekilde. Smoklamışlar.
<laughs>
Helal.
Helal.
Çok iyi oğlum. Last'ı da biliyorsun. Duydun.
Çıkmadı çıkmadı, duydun onu.
Ramp. A- Aşağıda arka short geliyor salak.
Sussana!
Aşağıda O gelene kadar kurarsın, o gelene kadar.
Short geliyor salak.
Ya baba hiçbir şey
Aa, alttaymış.
Gördün.
duymuyor mu?
Sendeyiz, sendeyiz. Kutuyu parçala, kutuyu parçala.
Helal.
Helal senin mi?
Nice be.
Helal be.
Oğlum niye bağırıyorsunuz lan? <laughs> Kulaklığım yok mu benim?
Can.
Video başlığı çıktı, video başlığı çıktı.
<laughs>
<laughs>
Tek başıma clutch.
Hadi çık abim, sıkıldım, hadi gel göster ya.
Ya birader.
B oynarsın söyleyin.
Yalanın senin muhtar.
Kutu arkasında olduğunu düşünüyor. Geldi. Lan!
Yalana bak.
Ya iyi vurdu. Ben kötü sıktım ya. Sesi yanlış aldım.
Aa bak bak direkt buraya bakarak geliyor.
Ben attım da.
Ya ama böyle oyun anasını da sikerim.
Dur dur.
<laughs> Sakin sakin.
A F K değil, yalan söylüyor.
Ana.
Harbiden A F K'ymış lan.
Lan adam oyundan çıkmış.
Aa A F K mıymış?
Adamı attılar.
Az önce bu kimi vurdu oğlum?
Hep.
Birisini vurdu.
Ne oldu? Mutlu oldun mu?
Yo.
Short smoke geldi.
Ya.
Oo.
Mervan söndür!
Ah!
Şu an Mervan'ı hayal ediyorum.
Attım flash'ını.
Mervan boostlayın beni, beni boostlayın, beni boostlayın yukarı.
Kaçtı.
Mervan bir flash da
Yukarı boostlayın.
Sen beni busla, sen beni busla.
atacağım.
Canın yok oğlum, tek yiyeceksin çıkarken. Beni
Short bakan var mı?
Gel.
boostlayın, beni.
Ben varım arkadan, longa giriyorum arkadan.
Ben short bakıyorum. Ne kadar kalabalık ben hala short bakıyorum.
Oğlum vursanıza. Rampa rampa rampa.
İkisi de longda açıkta duruyor.
Beni.
Mervan hallederiz, hallederiz.
Ulan VALES niye short'a gittin?
Geri gitti, geri gitti, geri gitti.
Ben dedim bana info verin dedim. Short'a
Ulan dedik
Söyledim.
bakıyorum dedim.
A'ya A'dan gelmişlerdi.
Eee short.
Mid.
Aa öldürdüm sandım lan.
Ben Silver ikiyim la.
Senin rankın var mı?
Ben de Silver ikiyim.
Silver iki. Bu oyun harbi zor aynen, baksana.
Zor elde rank atlamak, herkes Silver'da. Ve Silver'dakiler aşırı kötü oynamıyor.
Daha yeni yeni işte herhalde.
Teşekkürler, teşekkürler.
VALES ban yiyeceksin la.
Oğlum VALES kapat diyorum sana hileni.
Niye?
Allah Allah.
Bana bir şey mi yazıyorlar? Mervan sen de kapıya vur vur vur.
Hadi.
Vur! Dedim sana vur diye adam önüne çıkacaktı.
Ya oğlum.
Yeni avg oyuncumuz geldi.
<laughs>
Buradayım.
Nerelerdeydim be?
Ekipte bir tane avuk oynayan lazım bence de. Hala short mu?
Short var var var. Helal.
Bomba burada. Ah siktir be.
Reportlar şimdi beni.
Onu da vuruyordum. Var bir tane daha dispan.
Sen de sen nasıl?
A W P o adamda.
Tamam ben arkalıyorum onu.
Helal be.
Öldü.
Aa yedi ölmedi be.
Vurmuşum ha.
Nerede la?
Short'ta last.
Ha, çok iyi.
Öldü.
Yemiş bir tane.
Nerede?
Bilmiyoruz.
Helal.
Adamın patla kafasına sıkar sonra patlatırım. Aa short'ta ikisi de.
Nasıl bir duruyorlar? Nasıl duruyorlar?
İkisi de gördün değil mi?
yedi.
Mervan vurdun yedi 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 yedi. O ne lan?
Nereden geldi lan o ses?
Short short girdi.
Harbiden o
B B B B B girdi.
Oğlum biri B'den sıkıyor değil mi?
B'ye girmiş.
Evet B'den sıkıyor.
Oğlum bakıyorum ben ona.
Öldü B'deki. Last short şey.
Emrecan da.
Evet.
Hallettin Emrecan.
Emrecan onu da öldürürsün artık. Ha.
Öldürdü.
Bak o da yemiş.
Öldürdü.
Ben A gidiyorum.
Easy mi oldu bu el ya? Beyler son el.
Bana drop atacak var mı?
Attım yere.
A dört.
O yok bende la. Sat.
A
Mervan A dört. Mervan
Ben
dört attım.
A dört.
Ben A dört at- attım yere A
parayı mezar, mezara götüreceğim parayı.
Mervan Mervan A dört.
dört. Attım yere A dört.
Mezara götüreceğim ben.
Görmedim.
O zaman solda.
Mervan A dört.
Gidiyorum.
B'ye giriyorlar büyük ihtimal.
B oyun yedi. üç gördüm tünel.
Oo!
Oyun B. Evet.
Oo!
Bunda adamsın lan, intikam aldın.
Vurmuşum birini.
O!
Ben bu adamın ayaklarını sevmiyorum ya.
Flash attım ko.
Ay ayakçı mısın Vales?
Sevmiyorum dedim oğlum.
Niye ayaklarına dikkat ettin ki?
Yere baktım.
Helal.
Yandı biri, yandı biri.
Ya ulan smoke'un açılmasını bekleyemedim ya.
Helal. Al bıç. Helal.
Bir tane aa.
Site ah.
Ya mermi.
Helal, helal, helal.
Helal helal.
Helal. Ama kapat artık. Buradan sonra alırız.
Evet kapat buradan sonra.
Hayır hayır.
<laughs>
Buradan sonra alırız, kapat.
üç round kapattım zaten.
<laughs>
<laughs>
Helal lan Vales.
Bazlama ekmeğine kaşarlı tost mu yoksa zeytinli açma mı?
Nasıl bir
Bazlama ekmeğine
<laughs>
ikilem lan o?
kaşarlı tost.
O nasıl bir ikilem oğlum?
Baba biz bazlamacıyız.
O nasıl bir ikilem?
Harbiden ha. Nasıl bir kıyaslama lan bu?
Yemesi de zordur onun.
Boş ver, çöp o ya.
Bir ton malzeme saydı.
İki side var.
Koş koş koş.
Bir canı var.
Koş. İkisi iki iki iki.
Nice K S.
Oo.
Öyle orospu.
Bomba ben de attım.
Gitti gitti. Atla atla atla.
Görsel hafıza.
Silahım yok. Silahım yok.
Oğlum kim bomba yaptı?
Atlayın atlayın. Maruzelli sıra.
Long. Long.
Long long pite girmiş pite girmiş.
Long long.
Mervan helal.
Şey, şey girdiyse onu girdiği yerden
Mermi gitmiyor oğlum.
Emrecan susturucuyu çıkar.
çıkar.
Gösterme artık, tamam.
Yo dalın da. Oha.
Hey yeter yeter.
Amına koyayım öyle vuruş mu var?
Çok şımardık.
Büyük ihtimalle bir canı falan var.
Adamın
Evet boş ver, patlasın.
Mervan ölme.
canı hiç azalmadı.
Mervan oyunu sana yapacağım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aa!
Mervan oyunu sana yapacağım.
<laughs>
Tamam çözemez, çözemez değil mi?
Oğlum kaç tane sıktım
Çözer.
Çözdü.
ama ya.
Çözdü.
Çözdü de. O adamın
Çözdü.
O Ankara Gücü bayrağı.
adama hiçbir merminiz değmemiş ama bu arada.
Ya bir şey soracağım. Eskiden konsolda öldükten sonra kaç damage attığım yazıyordu. Niye yazmıyor?
Abi oğlum ne güzeldi işte eskiden.
İşte
Oyun içinde
Her şey eskiden
o şeyden dolayı.
söylemiyor. Bitince söylüyor.
güzeldi Mervan.
Bitince mi söyleyeyim?
yirmi yedi vurmuşum ya. yirmi yedi.
Hani nerede yazıyor?
Yazıyor mu konsolda şu an?
Öldükten sonra yazıyor.
Bende yazmıyor.
Bende de
O
Ben ne
yazmıyor.
round,
yazmıyor?
Evet.
round bittikten sonra yazıyor arkadaşlar. Yeni şey bu işte.
Gene yazmıyor.
Değişim.
Ya yine yazmıyor. Bende yazmıyor.
Yazıyor işte yukarıda bakın kaç vurduğunuz yazıyor.
on dokuz bile vur.
Vurduysanız
Ben
İki vuruşta
yazıyor.
bile on dokuz vurmuşum.
yetmiş dört.
Ha sol
Ha dört
Ana.
üstte.
vuruşta kırk bir vurmuşum.
Evet.
O ne la?
Ben de on dokuz vurmuşum.
Oo.
Ben salaklık yapıp keleş aldım.
Biz konsola bakıyorduk hala.
İnşallah bomba gelmez.
Baba biz eski oyuncularız.
Sen ne oynar?
Konsola bakıyoruz. Oo.
Aa!
S S C oynayacağım.
C T bir.
Çeviriyorlar. Neyse daha rekabet.
Elevator var.
iki. iki C T element'i daha iyi.
Lan!
Oo geriden geldi, geriden geldi.
Abi.
Tamam ekoyduk.
Oğlum beni çok kötü kıstırdılar.
Beyler Vales hileyi aç çabuk.
Ekoyduk. Forslamışlar.
Açıyorum.
Vales aynen kökte.
Bana, bana silah.
Vales aç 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 aç.
B B B B B. Vales B P, P doksan rush.
B.
Hadi o zaman.
P doksan aç.
Alamıyorum P doksan. Tam Mac'ten aldım. Flash da aldım. Ben flash atacağım, oynayayım dümdüz. Bir low'da baksın.
Tamam ben de smoke. Tamam ben de smoke aldım.
Hiçbir yere bakmadan B'ye giriyorum.
Mervan Nova, Mervan sende Nova var. Lower bak.
Ben kola, kolon arkasına şey yapıyorum.
Tamam.
Direkt kara dönüp sıkıyorum.
Şeyden atla. Kutu üstü.
Direkt kara dönüp sıkıyorum.
Smoke.
Hiç.
Mervan pompik.
Düşüncesizce.
Pompik guys.
Smoke smoke smoke. Hani smoke'umuz vardı, atladım direkt. Bombaları da yedik.
Şey kapı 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 kapı.
İşte.
Bombayı kurun. Bombayı kur. Vales sende.
İki tane var dışarıda. iki tane var dışarıda.
Vales sende.
Canım yok ki.
Geri dön, geri dön.
Ha, orada ikisi de City'de.
Bekle.
Sen kurar gibi yap kutu arkası.
Gördüm.
Senin misin onu?
H S attım Vales. Canınız aynı.
Atladım lan o.
Tamam.
Helal. Artık kurun.
Mervan yardım. Orada orada Mervan orada.
Helal.
Lan orada Mervan.
Helal.
Ya da Emrecan erkekse B'ye girer.
Yo ben silahımı alacağım şuradan.
<laughs> Tamam cevabımı aldım.
Mid'e atlıyorum ben.
Erkek değilmişim daha.
Ya.
Bana bir flash bıraksaydın keşke Kıvanç.
Ayıp la.
Bir flash atın longa. Allah'ını seven flash atsın.
Yok ki flash'ım.
Ben
Tamam
Benim flash'ım yok.
atamıyorum.
atıyorum atıyorum.
Ama B yok, B yok, B yok.
Atamıyorum.
Neyse.
B yok, B yok, B yok.
B dön B dön B dön. B dön gel.
Mid'den dönün, mid'den dönün.
Mid to B yapalım, mid to B yapalım.
Bomba A P var.
Ben arkadan dönüyorum.
Amına koyayım.
Lan!
İdin abi.
Sorry.
On... Kapıdan yedim.
Neredeler la?
Ya oğlum sen ne biçim bir oyuncusun ya?
Ben de beyler bir dakika. Alırsan Vales bıçak mı söz ver.
Tamam söz bıçak hadi.
Erkek sözü mü?
Tamam erkek sözü hadi.
Oğlum erkek olmayan erkek sözü mü veriyorsun?
Aha.
Oo.
Oğlum şimdi beni Ümide yanlış anlatır deme öyle.
Oo.
Hadi hadi sen de.
Oğlum şarjör değiştirip çıksana.
İhtiyacı yok, ihtiyacı yok.
Kaldı üç.
O mermisi yok, mermisi yok, mermisi yok.
La bir sus Vales, bir sus amına koyayım ya.
Amına koyayım. <laughs>
Adam, adam bizden dolaşmış.
He sus da vurdun yani. Sus da vuracağım. Zıplatıyor zıplatıyor.
Fight'ta adam kutu arkası. Vuramadık ya.
Ninja'da. Ne? Bunu raporlayın beyler.
O,
Bunu yalvarırım raporlayın.
Dur dur sus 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 sus.
o vuruyor zaten ya.
Oğlum bu niye gitmiyor kafaya?
Üçlü yaptığın için.
Short var.
Side var, side var.
Oh. A P low'dur bu arada büyük ihtimalle.
Oh!
Ah be.
Oh!
Beyler şunu raporlasanız da şu Rus, Ruski.
ona yedi olmuş oğlum, alalım ya hadi.
Hadi evet evet. Tamam ben oturuşumu da düzelt.
Evet. <laughs> Ya birader.
Orayı bayağı boktan oynuyordum.
Short C T iki. Adam o kalmış ya. Sen de ver o.
Onunu satayım.
Bir short daha var, short var. Şunu aldım.
<laughs> Yalana bak.
Baba o beni nasıl görüyor ya? Ben nasıl onu
Yalan oğlum.
Pingine bakalım.
göremiyorum? Ya o beni nasıl görebiliyor aynı açıdan?
Oğlum o bizimkinin de kırk iki pingi var. O kadar fark etmez.
Oğlum, dört ping var işte.
Evet aramızda dört ping var ya.
<laughs> Midraşlayabilir, dikkat.
Korkak gibi oynuyoruz ama.
Ya ben oynamayacağım.
Helal.
Ama dedim sana.
Ama vurdum işte.
Bir canım var ya.
Bombayı bıraktınız.
Geri ya öf.
Oğlum adam zaten bakarak çıkıyor her yere.
Yo, izlemiyor da.
Bir eko gidelim mi?
Olur.
on on.
Gidemeyiz.
Evet.
Gideriz oğlum, niye gidemeyelim?
Gidemez miyiz?
Ya gidelim sonra oyunu veririz.
Oğlum bir round ver almışız sadece, şaka gibi, hadi ya.
Gidelim.
Bak ben bunları gözetmeden bu oyunu bitirmek istemiyorum.
Zırh çekin de silahlı.
Ben de.
Tamam. Sakin oynayalım o zaman.
Rushlayabilirler.
Oğlum da karşıda biri üç vurmuş. Full sakin oynayalım ya. Biz niye oynamıyoruz ki öyle? Bombayı bana vermeyin. Bombayı bana vermeyin.
Senin o ananı avradını.
Stres oldum, stres oldum.
Gelmedi gelmedi tamam.
Şey var.
Hadi B giriyoruz.
B kesin bakıyor burada.
B, B, B kapı geliyor. B kapı geliyor.
Evet, yüzde yüz bakıyor. Geldi ama boş bırakmışlar. Girdim içeri.
H yedi.
Pistolüm sadece, silah ihtiyacım var.
Vurdum H'de bir tane.
Flash attı.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Öldü window.
Silah alın, silah alın.
Burada.
Tamam.
Tamam bu kadar ya.
Ya Emrecan atma böyle şeyler, yazma böyle şeyler. Oğlum kazanmadan olmaz. Öğrenmedin mi sen bunları hiç?
Oğlum adamlar beni kudur kudur ya.
Sen nasıl bir şey futbol taraftarısın lan?
Biz kardeşim kazanmıyoruz ki zaten.
Short var bir.
Tamam.
Tamam.
B döndünüz.
Öldü.
Tamam.
Tamam
Çok iyi.
Mervan gel kanka.
gel A dönelim, A dönelim, A dönelim.
Bir bomba girdi B.
Bence B'yi B'yi B'yi.
Bomba girdi B.
B'ye git, ben A'da oyalayayım onları.
Ha, bir kişi kaldı lan zaten.
B kapı. B kapı.
Şimdi bak bunu eliyoruz.
Girdim.
Ondan sonra bir istediğini yaz babam.
Mid'de A P var. Smoke'ta smoke'ta smoke'un içinde.
Ay Allah belanı.
Mervan sen arkaya baksana.
Tamam.
Vuran verdik ya.
Yukarıda. Ana.
Abi adam hep koşarak headshot vuruyor. Çok garip.
Helal.
Ya
Çok iyi arka. Bir mermi.
Geldi yakın.
Ah be timing.
Ya senin time'ına sıçayım ya gerçekten.
Orada bek sen bekleyecektin ama ya. Evet.
Evet.
Bakmayacaktı. Bana var katiyen bakmayacaktı göt.
Hadi beyler, hadi beyler.
Tamam, paramız var mı?
B çok yakınız bu arada.
Var.
B
Al kova.
Evet.
aşırı yakınız.
Evet, keleş alayım.
Tam, tam bir B roundu. Bir lower bakmalı.
Keleş atar mısın yere? Ha.
Attım attım.
Hayır kızım, hayır kızım, hayır kızım dur.
Tamam.
Biri B'ye direkt girelim.
Hepimiz B'deyiz aynen. Çok hızlı B.
Bir eline smoke
Evet.
Hayır, hayır, dur.
tutsun. Bir lower baksın. Ben kolun arkası flash atıyorum bizim yemeyeceğimiz şekilde.
Hayır.
Lower, lower baksanıza biriniz.
Özel çabuk gel.
Attım içeri, smoke attılar.
Abi nasıl bekliyor? Aynen.
Kutu arkası. Bir de kar, kutu arkası kar, kutu arkası kar.
Yok oğlum sen ya bırak.
Abi A W P
Mal mısın amına koyayım?
Karda.
indiremem.
Ya ben kapıyı örteceğim.
Aa.
Şey, şey
Ya Emrecan ne yapıyorsun?
Emrecan da tam zamanında.
Gidecek zamanı buldun lan.
Dışarıda iki kişi var. Dışarıda iki kişi var. Gel ha, gel ha.
Ben buradayım.
Evet, geri kaç. Neydi attı?
Geçti.
Beraber pikleyin. Helal helal. Başlık çıkıyor.
Hah.
C T C T bakma bakma. Helal.
Eee, S.
Durduk yere bana oyunu kastırttılar ya.
<laughs> Paralı asker.
Oturuşumu, oturuşumu falan değiştirdim ya.
Vay be. C S abi. Eğlendiriyor beni hala ama mermilerin düzelmesi lazım ya. Bilmiyorum. Bir şeyler yanlış hissettiriyor oyunda.
A F K ben değilim.
Arkadaşlar Twitch kanalımı takip etmeyi unutmayın. C S yayınları yapacağız. For
Arkadaşlar benim de
Benim de Twitch kanalımı takip edebilirsiniz. Benim de
muhtemelen
YouNow'umu takip edin.
Twitch kanalımı.
muhtemelen Formula bir yirmi üçü de alır. Onun da canlı yayınlarını yaparım.
Ben de Formula iki falan çekeceğim Twitch'te.
Ben de P E S çekeceğim.
Öpüyorum, seviyorum sizleri. Hoşçakalın. Lan dur be, başlatma lan.